Intriguingly, other research has found that while the use of natural resources and urbanization in China both increase the rate of environmental destruction, these are partly offset by availability of human capital, essentially the knowledge and skill of the population. Lakin diyor yapılan e, bir başka araştırmanın sonucu e, daha farklı bir netice vermiştir diyor. Çin'de diyor e, tabii kaynakların ve şehirleşmenin o son dönemde artması bir yandan çevrenin çevre tahribatının nispetini arttırırken bir yandan da diyor beşeri sermayenin gelişmesi ve bilhassa nüfusun daha eğitimli ve daha meslek sahibi işte olmaları böyle bir çevre tahribatının kısmen de olsa bir kısmına mani olmaktadır bulgusu bulgulanmıştır diyor. Today, it is widely accepted that people are putting an unsustainable strain on the world's finite resources, a phenomenon that's highlighted by Earth Overshoot Day, the date each year when humanity is estimated to have used up all the biological resources that the planet can sustainably regenerate. In two thousand ten it fell on August the eighth. This year it was twenty-eighth of July. Bugün itibariyle diyor pek çok kişi tarafından bir e, hakikat olarak kabul edilen bir fikir vardır diyor. Dünyanın e, sonlu ölçüdeki kaynaklarının üzerinde insanoğlunun e, bunları istismar etmesiyle bu kaynakların kendini toparlayamayacak, e, kendisini idame ettiremeyecek ölçüde e, bir tahribata maruz kala geldiğini e, pek çok kişi bir olgu olarak, bir hakikat olarak kabul etmektedir diyor. Ve e, her yıl diyor e, yerküre yerküreyi aşırı istismar etme günü idrak edilir diyor. Earth Overshoot Day ne, ne demekse bu. E, İnsanoğlunun her yıl e, yerkürenin biyolojik kaynaklarını, e, o kaynakları tabiatın telafi edemeyecek ölçüde istismar ettiğine ettiği kabul edilen bir gün idrak edilir. Mesela iki bin on yılında bugün sekiz Ağustos, takvimin sekiz Ağustos'unda idrak edilmişti. Bu yıl ise yirmi sekiz Temmuz'da idrak edilir diyor. Ne demekse o. Whether the problem is too many humans, the resources we use up, or both, I can't even fathom how more humans could be better for the environment, says Squiba, who authored the book eight billion and Counting: How Sex, Death and Migration Shape Our World. She suggests one way to make the case might be to view humans and the environment as the same entity, but boy, that's a real hard argument to make. Şimdi e, bu Profesör e, Squiba'nın fikirlerine geliyor bu paragrafta. Diyor ki bu Profesör Squiba e, sekiz milyar olduğumuz halde artarak saymaya devam ediyoruz başlıklı bir kitap yazmış. E, cinsellik, ölüm ve göç olgusu dünyamızı nasıl şekillendirmektedir? Bu kitabın e, yazarının fikri şudur diyor. E, gerçi diyor meselenin esas, meseleyi teşkil eden esas sebebin e, insanların nüfusunun haddinden fazla olmaklığı mıdır yoksa kullandıkları kaynakların haddinden fazla yoğun, yani yo-, haddinden fazla yoğun kaynak kullanımı bu meselelere sebep olmaktadır. Bunu tefrik etmemiz bugün için güçtür diyor. Profesör e, Squiba ise demiş ki bu bağlamda demiş e, insan nüfusunun daha da artması çevre için nasıl bir fayda sağlayacaklar anlayabilmiş değilim demiş. E, bu yazarın fikrince belki de insanlığı ve çevreyi bir bütünün unsurları olarak mütalaa etmek daha doğru bir düşünüş olabilir demiş. Ama e, böyle bir böyle bir fikrin de mantıksal olarak bazı çelişkileri olacağını söylemiş.
However, Skiba is keen to point out that the idea of an impending population bomb coming to destroy the planet, as suggested by the Ehrlich's books, is outdated. At that time, when it was written, I think there were one hundred twenty-seven countries in the world where women, on average, had five or more children in their lifetime, she says. In that era, population trends really do, did look as though they were exponential, and she suggests that this installed a population panic in certain generations that are still alive today. But today, there are only eight countries with fertility rates above five, says Skiba. So I think it's important for us to realize that those trends have changed. Şimdi profesör durumu şöyle izah ediyor. Demiş ki profesör, bu e, Nüfus Bombası adlı e, kitabının kitabın yayınlandığı dönemde, yani bu Ehrlich'lerin kitabının yayınlandığı dönemde nüfusun patlaması veya nüfus artışının e, dramatik ölçüde çok olarak dünyayı boğacağına dair bir panik havası e, oluşmuş. Ama o kitap yazıldığı dönemde diyor, e, dünyadaki e, nüfus istatistiklerinin kadınlar kısmına bakıldığında ülkelerin içinde yüz yirmi yedi adet ülkede kadın başına düşen çocuk sayısının ortalama olarak e, kadın başına düşen çocuk sayısının e, beş veya beşin üzerinde e, bulunduğunu istatistik, tarihsel istatistiklerden biliyoruz diyor. İşte e, böyle bir trend o dönem cari olduğu içindir ki diyor, nüfusun e, gidişatına bakanlar böyle bir durumun e, böyle bir durumu yanlış mütalaa etmiş ve böyle bir böylece nüfus artışının üstel olarak e, süre geleceğini varsayarak hataya düşmüşlerdir diyor. Halbuki bugünkü e, durumda bakıldığında böyle bir paniğe mahal olmadığını şuradan anlıyoruz diyor. Bugün itibariyle diyor, e, o zamanki parametreleri hala muhafaza eden ülkelerden sadece sekiz adedi mevcuttur diyor. Halbuki o zaman yüz yirmi yedi ülke vardı diyor. Yani bugün dünyada e, doğurganlık oranında denilen kadın başına düşen çocuk sayısı beş ve beşten fazla olan ülkelerin sayısı sadece sekizdir diyor. Dolayısıyla bu doğurganlık oranındaki umumi e, azalış o panik havası estirenlerin fikirlerinin rasyonel olmadığını e, olmayana gitmiştir diyor. Devam edeceğiz.